Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun. Bugünkü tasavvuf sohbetimizle ilgili kısadan hisse, insanın dünya hayatındaki halleriyle ilgili bir bilgi aktarmak istedim size. İnsan unutan bir varlıktır. İnsan hemdir. Yani çıkarları doğrultusunda hareket eden, ölümlü olduğunu unutan bir varlıktır. İnsanın hak ve hakkaniyeti iman ve ibadet yoluyla hemlikten vazgeçer. Eğer ki insan hem olursa o zaman ahlaki sıfatlarını yavaş yavaş kaybetmeye başlar. İnsanı hemden sabit kılan şey Allah'la olan bağıdır. İnsan Allah'la olan bağında hayatındaki hemlikten yavaş yavaş kurtularak iman noktasında güçlenip ibadet noktasında istikrar sağlarsa yaşamındaki hemlikten uzaklaşır. Ölüm vardır. İnsan doğduğu gibi öleceğini de hayatında her daim unutur. Doğduğumuzu nasıl hatırlamıyor isek, vefat edeceğimiz, ecelimizin geleceği saati de unutmak fıtrati bir haldir. Fakat bunu aklımıza getirmek çok kıymetlidir. Ölümün olduğunu, ecelimizin olduğunu ve onun bir gün kapımızı çalacağını unutmamak gerekir. Bunu unutmadığımız anda o zaman insani duygularımızı sürekli olarak kendimize hatırlatmış oluruz. Fakat dünya hayatı içerisindeki meşgalelerle uğraşmaya başladığımızda nasıl ki insan birçok konuda unutkansa ölümü de unutur. İnsan aslında bir ateşin üzerinde yürüyen bir varlık gibidir. O ateş közlendikçe insanın aslında gelecek olan ve gelmekte olan, kendisine yakınlaşmakta olan ecelini aslında hatırlar. O ateş küllendikçe, közlendikçe ya uzaklaşır ya yakınlaşır. Bunu niye anlattım? Bunu şunun için anlattım. İnsan hayatında gelip geçici bir zaman için sadece bu dünyada olduğunu hatırladığında hoşgörü, tevazu, hırs, öfke gibi insanı kendi fıtratından eden hallerden uzaklaşır. Fakat insan sadece dünya hayatında sürekli kalabileceğini hayal ettiğinde o zaman insan fıtrati duygularından uzaklaşarak dünyanın hırsları içerisinde kaybolmaya başlar. Kıymetli dostlar, İnsan aslında elinin altında birçok ilim ve bilim ile yan yana durur. Fakat onlara ulaşabilmek bir mertebedir. Onları hayatına koyabilmek bir mertebedir. Rabbimin hidayetiyle gerçekleşir. O ilim ve bilim dediğimiz içi sırlarla dolu şeyin içerisine girebilmek, o derhizlerin içerisinde yürüyebilmek aslında Rabbimin hidayetiyle olur. Bu hidayeti kazanabilmek için insanın dosdoğru olan yolda emin halde olması gerekir. İnsan günahkardır. İnsan sürekli olarak günahların içerisinde dolaşabilme potansiyeli olan, sürekli olarak kendi doğru bildiklerini aslında yanlış olanlarla yer değiştiren, yanlışları da doğrularla yer değiştiren bir varlıktır. Bunların hepsi insanın o doğru yolda ilerlemesine engeldir. Kur'an-ı Kerim'deki bütün hüküm ayetleri açık ve nettir. Hiçbir şekilde yoruma dayalı değildir aslında. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki o bizim için en faydalı olanlar en apaçık şekilde yazılmıştır. Hiçbir yorum yapmaya gerek yoktur. Bunu yapma, bu yasak, bundan uzak dur gibi çeşitli ayetlerle aslında insanın fayda olacağı her şey akletmeden sadece uygulayarak aslında hayatındaki hemlikten uzaklaşabilir. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde kafa yoran, düşünülmesi gereken, akledilmesi gereken şeyler ise insana mertebe veren, insana insanlığın içerisinde yüksek mertebelere taşıyacak olan ayetlerdir. Ayetler ne kadar uzunsa o kadar insanın mertebesini geliştirir. Ne kadar sureler uzunsa o kadar mertebesi yükselir. Ne kadar sure ve ayetler kısaysa o kadar açık ve net mesajlar vardır. Açık ve net olan mesajlar insanı korur, kollar ve gözetir. Uzun olanlar ise akledip üzerinde çalıştıkça insanın mertebesini geliştirir. İnsan ölümlü olduğunu hatırladığında o zaman hayatındaki şu geçirdiği zamanları kıymetle geçirir. İnsan ölümsüz olduğunu düşündükçe sürekli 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 gelecekle ilgili büyük büyük planlar yaparak, hırslara bürünerek kendinden bir şekilde uzaklaşır. Bu söylemlerin hepsi mutlaka çok farklı açılımlarla hayatınızda farklı manalar içerebilir. Kısadan ise kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim okuduğunuzda kısa olan ayetler hayatımızda bizi korur ve kollar. Uzun olanlar mertebemizi genişletir. Ölümlü olduğumuzu unutmamak gerekir ki insani fıtratta kalabilelim. Ölümsüz olduğumuzu düşünmek hırslandırır. Bizi kendimizden uzaklaştırır. Ve şu an hayatınızda kendi sorumluluğunuzu alarak, kendinizle yüzleşerek insan sıfatında yaşayabilmek için Allah'ın vermiş olduğu emir ve yasaklara uyarak, Allah'ın gösterdiği yol üzerinde dosdoğru yürüyerek, günü bitirdiğimizde, akşam yatağımıza yattığımızda hamd ve şükürümüzü en yüksek mertebeye ulaştırmak için çaba göstermeli. Sabah kalktığımızda Tövbelerimizi bol yaparak, dualarımızı bolca ederek günümüze hayırla başlayabilmenin o nefsi olmayan, sadece huşu içinde olacak haliyle hem hal olmak gerekir. İnsanın hali her zaman insanın geleceğine yönlendiren halidir. İnsan geleceğini düşündükçe geçmişindeki alanlarda çıkan enerjinin etkisi altında kalır. İnsan geleceğini düşünmek yerine insan anında kalarak geleceğine kendini ait hissedebileceği doğru olan halde gitmeye nabzet olmalıdır. Eğer geleceği düşünürsek andaki zamanı kaybederiz. İnsanın an içerisinde kendini zapt rapta tutarak geleceğini hak edecek bir şekilde yaşayabilmesi, insanın kendi içindeki huzur ve dengesini koruyan en önemli unsurdur. Anlattıklarım mutlaka birilerinin rızkıdır. Anlattıklarım mutlaka birilerinin kalbinde önemli bir hissiyata vesile olacaktır. Efendim, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu, kalbimizin ferahladığı, göğsümüzün genişlediği, doğru olanı doğru şekilde görebileceğimiz, doğru bildiğimiz ama yanlışlarımızın farkına varacağımız o Allah'ın hidayetli günleri üzerine Rabbim bizi inşallah ve inşallah üzerine daim kılsın. Görüşmek dileğiyle.